Ece Üner, hiç vakit kaybetmeden konuğuma mikrofonu uzatmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gürsel Tekin, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Nasıl yorumluyorsunuz efendim e, kararı hem kişisel olarak hem C H P olarak? E, buyurun.
Evet, öncelikle isminde adalet olan, adalet cümlesi olan ama adalet olmayan bir siyasi partinin kurmuş olduğu özel yetkili mahkemelerde böyle bir sonucu beklemek büyük bir hayal kırıklığı değildi. Onu açıklıkla ifade etmek istiyorum. Ama her şeye rağmen umut ediyorum ki hem e, önümüzdeki Yargıtay süreci ve uluslararası mahkemelerde bu garabetli kararın geri döneceği düşüncesi içerisindeyiz. Böyle bir karar dünyanın hiçbir yerinde alınamaz, alınmamalı diye düşünüyorum. Bu sadece bu yargılanmalarla olmuyor. Yine keza biliyorsunuz dün Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bir harcamalarla ilgili bir karar çıkmıştı. Doğrusu Şero'nun, yani kısacası yurttaşlarımızın belki bilmediği bir kedinin sütünün suç olduğu bir hukuk sisteminde yaşıyoruz. Böylesi bir hukuk sisteminde de utandığımı da ifade etmek istiyorum.
Adil yargılamanın olmadığını net olarak mı söyle?
Kesinlikle buna hiç kimse, bakın sadece biz değil, biz, bizim dışımızda uluslararası hukuk kuruluşları tamamına baktığınızda tamamen elbette mutlaka suç unsurları vardır. Ama üç yüz altmış tane insanı böyle yirmi yıl gibi çok uzun süreli cezalarla ve bu insanların önemli kısmı çok ciddi görevler yapmıştır. Kamunun önemli görevlerinde bulunmuştur. Böylesi iç barışın zedelendiği, terörün hortlandığı bir ortamda böyle bir sonuç aynı zamanda Türkiye'deki iç barışımıza zedeleyecek diye düşünüyorum. Umut ediyorum ki önümüzdeki süreçte e, daha sağduyulu, tabii gerekçeli kararlar da açıklanabilmiş değildir. Ne açıklanırsa açıklansın böyle bir karar doğru karar olmadığını ifade etmek istiyorum. Çünkü adil bir yargılama sisteminin olmadığı düşüncesi içerisindeyiz. Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi Silivri toplama kampında yargılamayı, sağlıklı yargılamayı beklemek hayalcilik olur.
E, adil yargılama yok diyorsunuz ancak verilen bir karar nihai, en azından mahkemenin verdiği karar e, nihai görünüyor, son karar. Bu noktada darbeye darbeye teşebbüsle suçlanan kişilerin ceza aldığını görüyoruz. E, Türk yakın tarihine baktığımızda bu verilen kararın değerlendirir misiniz?
Şimdi tabii bu darbe tantanasıdır, devam ediyor, konuşuluyor, tartışılıyor. Zaten işin lanet olsun, bütün sebebi de bu darbeler ya. Bu darbelerdir bu iktidarı yaratan. Şu anda darbelerle hesaplaşacağım diyenlerin tamamı darbe ürününe iktidar olanlardır. O açıda darbeyle hesaplaşacağım diyenlerin, darbecilerin getirmiş olduğu bu özel yetkili mahkemeler dahil olmak üzere bütün yasaları, bütün kanunları değiştirmeleri gerekiyor. Eğer bu kadar samimiyetleri varsa. Hayır, bununla meşgul değilsiniz. Darbecilerin ve cuntacıların getirmiş olduğu bütün yasaların üstüne oturacaksınız. Sonra göstermelik işte neymiş evreni yargı. Evreni yargılamayın kardeşim.
Eğer siz darbeyle hesaplaşmak istiyorsanız, gerçekten evrensel hukuku getirmek istiyorsanız gelin dünyadaki hukuk sistemine ise sonuna kadar size destek verelim. Darbecilerden hesap soralım. Ama sizin maksatınız darbecilerden hesap sormak değildir. Çünkü darbeciler sizleri yarattı.
E, sabahtan beri yapılan yayınlarda, yorumlarda genellikle şu söyleniyordu. E, otuz beş e, emir komuta zincirinde olduğu için e, istemeden de bu iş, e, suç işlemiş olanların sayısının fazla olduğu söyleniyordu. En azından yüz on beş tutuksuz sanığı vardı e, davanın. Bu otuz beş, otuz beş rakamı size ne ifade ediyor?
Bir an,
otuz beş kişi sadece beraat etti.
bir, bir an, bir an bu iddiaları, tabii iddiaların ne kadar doğru olup olmadığını önümüzdeki süreçte göreceğiz. Bir an bu, do- bu iddiaların doğru olduğunu varsayalım. Bir emir komuta zinciri vardır. Emir komuta zincirinde bir kişi talimat verir. Hepimiz askerlik yaptık. Talimatların tamamı yerine gelir. Eğer yargılanacaksa bir tek kişi yargılanır ve bunun tepesindeki yargılanır. üç yüz altmış beş kişi, üç yüz seksen kişi, beş yüz kişi nasıl yargılayabilirsiniz? Askerlik yapan herkes bilir. Talimat geldiği sürece herkes o talimata uymak zorundadır. Bunu herkes biliyor. Bunu hukuk sistemini, hukuku işletenlerin tamamı askerlik yapmadı mı? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Onlarca insan ve uzun yıllardır, bakın uzun yıllardır aileleri perişan, eşleri perişan, çocukları perişan. Türkiye'de uzun süre ciddi görev yapmış insanların böyle bir muameleye tabi tutulmaları kabul edilebilir değildir.
E, C- Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne gibi bir e, tavır olacak efendim?
Evet, bugüne kadar olan tavrımız biliyorsunuz bu özel yetkili mahkemelerle ilgili ne kadar net, net tavır koyduğumuzu herkes çok iyi biliyor. Önümüzdeki süreçte de parlamentonun önce parlamentoda gerek içeride gerek dışarıda e, mağdur olan, hukuk mağduru olan, iktidar mağduru olan kim varsa sonuna kadar yanında duracağız. İdeolojik yapısı ne olursa olsun, siyasal olarak ne düşünürse düşünsün. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerin tamamı tamamı cezaevlerinde ne kadar mağdur varsa, İslamcılar, solcular, sağcılar gözetmeksizin her mağdurun yanında tavır aldık ve bundan sonra da tavır almaya da devam edeceğiz.
Sayın Tekin, şahsi olarak bugün son dakika olarak sonuçlar açıklandı. Mahkemenin kararı açıklandığında e, beklediğiniz gibi mi yoksa beklediğinizden daha vahim mi bir tablo çıktı sizin karşınıza?
Evet, bir kere öncelikle bu saat altıdan sonra, beş buçuktan sonra kalacak deyince herkesin anlaması gerekiyor borsa etkilenmesin diye. Tabii bu karardan dolayı borsa nasıl etkilenecek onu da e, şaşırıp duruyorum doğrusu. E, burada biz e, kesinlikle burada adil bir şey çıkmayacağını biliyorduk ama bu, bu kadar yüksek düzeyde bir kararın çıkacağını hiç tahmin edemedik. Gerçekten şok oldum ben.
Sayın Tekin, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin'le konuştuk. Sözü stüdyoya bırakıyoruz. Ece Üner.